Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Türkçe'de mantık arayanların kanalındasınız. Anlatım bozuklukları konusuna devam ediyoruz. Son testimizi, beşinci testimizi sizlerle paylaşıyoruz. Testimizi aynı zamanda P D F formatında açıklamalar kısmına bıraktığımı biliyorsunuz. Buradan bilgisayarınıza indirin ve çözün arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsanız buyurun testimize geçelim. Soru bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diyor. A şıkkı yüklem bir sözcükten oluşabileceği gibi sözcük grubundan da oluşabilir diyor. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok. B şıkkı kurallı cümlelerde yüklem en sonda yer alır. Burada gereksiz sözcük kullanılmıştır arkadaşlar. Küçük bir sözcük olduğu için dikkatinizi çekmeyebilir. Çokça kullandığımız yanlışlardan bir tanesi olduğu için kulağınızı da tırmalamayabilir. Kurallı cümlelerde yüklem en sonda diyor. En ifadesine gerek var mı arkadaşlar? Bence yok. Sonda bulunur dememiz yeterli. Çünkü son zaten en sondur. Yani sondan başka bir son yoktur ki en son diyelim. Anlatım bozukluğu B şıkkında yapılmış. Doğru cevabımız B şıkkı. Soru iki. kırk beş dakika süreyle deneme çözdükten sonra çay ve yemek molası verdik cümlesindeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisinde bulunmaktadır diyor. kırk beş dakika süreyle kulağınızı hemen tırmalıyor değil mi arkadaşlar? Süreye gerek var mı? Gereksiz sözcük kullanılmış arkadaşlar. Çıkarın bakayım. kırk beş dakika deneme çözdükten sonra yeterlidir. Evet, burada gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. Soru üç. Sel felaketine uğrayan mağdurlara her türlü tıbbi ve gıda yardımı yaptık diyor. Buradaki anlatım bozukluğu hemen benim dikkatimi çekti. Tamlama yanlışlığı var burada arkadaşlar. Gıda yardımı derken bu belirtisiz isim tamlamasıdır. Dikkat. Tıbbi yardım derken bu aslında bir sıfat tamlamasıdır. Yani buradaki tıbbi sözcüğü sıfat olduğu halde buradaki isim tamlamasının tamlananına bağlanmıştır. Halbuki bu hatalıdır. Yani isim tamlamasıyla sıfat tamlaması aynı tamlayana veya tamlanana bağlanmaz. Nasıl düzelteceğiz öğretmenim? Her türlü tıbbi yardım, gıda yardımı. Bakın dikkat edin. Tıbbi yardım sıfat tamlaması oldu. Gıda yardımı ise isim tamlaması oldu. Sağlamasını şöyle yapabilirsiniz. Tıbbinin yardımı diyemiyorsunuz. Gıdanın yardımı diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Demek ki burada tamlama yanlışlığı var. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir.
Soru dört. Tepsideki pirincin taşları temizlendi ve bir süre ılık suda bekletildi. Anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Okuduğum zaman hemen anlatım bozukluğunu fark ettim arkadaşlar. Pirincin taşları temizlendi diyor ve pirincin taşları, dikkat edin. Temizlendi yüklem. Temizlenen nedir? E, pirincin taşları öznedir. Temizlendi yüklem. Temizlenen nedir? Tepsideki pirincin taşları öznemiz tamam olması gerekiyor. Çünkü sıfat tamlaması arkadaşlar. Peki bu özneyi ikinci cümleye de kullanalım. Tepsideki pirincin taşları bir süre ılık suda bekletildi. Çok garip bir anlam oldu. Kötü bir anlam oldu değil mi? Yanlış bir anlam. Bir süre ılık suda bekletildi. Bekletildi yüklem. Bekletilen nedir? Bekletilen burada pirinçtir arkadaşlar. Bekletildi yüklem. Bekletilen nedir? Pirinçtir özne dedik. Şimdi okuyalım. Pirinç bir süre ılık suda bekletildi. Demek ki burada özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. Soru beş. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diyor. bir. Şimdilerde buradaki sahipsiz binaların bir kısmına Anadolu'dan göç edenler gelip oturmuş. Bir kısmını vekaletle birileri alarak başkalarına kiralamış. Birinci cümlede anlatım bozukluğu yoktur. iki. Fakat bu yöntemlerin hiçbiri kanuni değil. Belediye tapuyu istediğinde kimse gösteremiyor. üç. Gerçek sahipleri gelmiyor. Peki ne yapılacak? dört. Belediyenin bu konuda eli kolu bağlı. Ve beşinci cümleye geldik. Sahibinden izinsiz binalara el koyma ya da restore etme imkanı yok diyor. Sahibinden izinsiz binalara el koyma. Şurada bir öge eksikliği var arkadaşlar. Binaları restore etme imkanı. Neyi restore etme? Binaları. Yani burada nesne durumunda bulunan binaları sözcüğü yoktur arkadaşlar. Bu nedenle anlatım bozukluğu beşinci cümlede yapılmış. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiş. Soru altı. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır diyor. bir. Sağlıklı bir yaşam için başta bedenimiz çalışacak. Bu şart arkadaşlar. Burada anlatım bozukluğu yok. iki. Mesela asansör kullanmayacağız. Ben de asansörü çok tercih edenlerden değilim. Kalp sağlığı açısından merdiven çıkmak daha faydalıymış. Öyle diyorlar. üç. Arabamızı park yerinin en uzağına bırakacağız. İyi maşallah. dört. Taksiyle gidiyorsak eve bir kilometre kala ineceğiz. Evet, burada bir anlatım bozukluğu var. Taksiyle gidiyorsak eve bir kilometre kala nereden ineceğiz? Arabadan ineceğiz dememiz gerekiyor arkadaşlar.
Burada bir dolaylı tümleç eksikliği var. Arabadan sözcüğü dolaylı tümleçtir arkadaşlar. İneceğiz. Neyden ineceğiz? Arabadan ineceğiz. Bir kilometre kaladan ineceğiz değil. Böyle bir anlam karışıklığı var burada. Öyleyse anlatım bozukluğunun yapıldığı şıkkımız D şıkkıdır. Doğru cevap D şıkkında verildi. Soru yedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yapılmıştır diyor. Anlatım bozukluğu yapılan şıkkımız E şıkkı. Trafik kazası haberlerini radyolardan, televizyonlardan saatlerce seyretmek moralimi bozuyor. Hemen kulağınızı tırmaladı. Trafik kazası haberlerini radyodan dinlemek ve televizyondan saatlerce seyretmek. Aynı yükleme bağlanmış, aynı fiilimsiye bağlanmış. Radyolardan seyretmek ve televizyonlardan seyretmek gibi bir anlam çıkıyor burada. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Trafik kazası haberlerini radyolardan dinleriz ve televizyonlardan seyrederiz. Anlatım bozukluğunun yapıldığı şıkkımız E şıkkıdır. Doğru cevap E şıkkında verilmiş. Fiilimsi eksikliği var burada. Soru sekiz. Bu filme Türk seyircisinin neden ilgi ve destek vermediğini anlayamadım. Hemen gözünüze çarptı değil mi arkadaşlar? Bu filme Türk seyircisinin neden ilgi göstermediğini şu şekilde düzeltiyoruz arkadaşlar. Bu filme Türk seyircisinin neden ilgi göstermediğini ve destek vermediğini. Demek ki ilgi sözcüğünden sonra bir fiilimsi eksikliği var. Aynı fiilimsiye bağlandığı için burada hata yapılmıştır. İlgi gösterilir ve destek de verilir. E şıkkında sözcüğün yanlış eyleme bağlanması diyor. Evet, ilgi sözcüğü yanlış eyleme, vermediği eylemine bağlandığı için anlatım bozukluğu olmuştur. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiş. Soru dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur diyor. A şıkkı attığı son dakika golüyle takımının galip gelmesine yol açtı diyor. Galip gelme iyi bir şeydir. Cümlemiz olumlu bir cümle ise yüklemimiz de olumlu olması gerekiyor. Yol açtı değil, galip gelmesini sağladı şeklinde bu cümleyi düzenlememiz gerekiyor. B şıkkı iştahının gereğinden fazla olması şişmanlamasını sağladı. Cümlemiz olumsuz. Öyleyse yüklemimiz olumsuz olması gerekiyor. Yüklemimiz olumsuz olduğu için neden oldu şeklinde yüklemimizi değiştirmemiz lazım. Fazla olması şişmanlamasına neden oldu dememiz anlam bozukluğunu giderir. C şıkkı bize yapılacak hiçbir baskı bizi yolumuzdan alıkoyamaz. Burada bir anlatım bozukluğu yok. D şıkkı bu hastalığa yakalananların hastalıktan kurtulma şansı pek kuvvetli değil. E, kurtulma şansı deriz arkadaşlar. Pek kuvvetli değil. Kuvvetli değil de burada pek yüksek değil şeklinde söylememiz gerekiyor.
Şans kuvvetli olmaz. Şans yüksek olabilir, düşük olabilir. Düşük bir şans, yüksek bir şans diyebiliriz arkadaşlar. Kuvvetli bir şans diyemeyiz ama. Burada da bir anlatım bozukluğu var. E şıkkı yaşlı adamı tehdit ederek cebindeki parayı çalmışlar diyor. Tehdit etmişler ve cebindeki parayı çalmamışlar. Çalma gizli bir şekilde olur. Almışlar şeklinde düzenlememiz gerekiyor. Burada da sözcük yanlış anlamda kullanılmıştır. Anlatım bozukluğunun yapılmadığı şıkkımız C şıkkında verilmiş. Doğru cevabımız C şıkkı. onuncu soruyla anlatım bozuklukları konusunu tamamlıyoruz arkadaşlar. elli farklı soru çözdük. Bu sorular orta siklette, orta ağırlıkta sorulardı. Eğer bu konuyla ilgili hala ihtiyacınız, eksiğiniz, konu eksiğiniz varsa arkadaşlar konu anlatım videolarımıza bakabilirsiniz. Bu videolarda yirmi otuz yılın, belki kırk yılın anlatım bozukluklarını bir araya toplamışız. Bunların üzerinden konumuzu anlatıyoruz ve örnekler veriyoruz. Bol bol örnekli konu anlatım videoları, bu videolar ihtiyacınızı giderecek, konuyu tam anlamıyla anlamanızı sağlayacaktır. onuncu soru, bu büyük şair şiirlerinin çoğunu serbest ya da hece ölçüsüyle yazmıştır. Evet, basit yine arkadaşlar, çoğunu serbest ölçüyle. Burada bir sıfat tamlaması var arkadaşlar ama sıfat tamlamasında tamlanan yazılmadığı için anlatım bozukluğu olmuş. Serbest ölçüyle ya da hece ölçüsüyle. Eğer şu şekilde kullanırsak serbest ölçüsüyle, hece ölçüsüyle şeklinde bir anlam çıkıyor. Bu anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Demek ki aynı tamlanana bağlandığı için sıfat tamlamasıyla isim tamlaması aynı tamlanana bağlandığı için anlatım bozukluğu oluşmuş. Buradaki anlatım bozukluğunun sebebi A şıkkında verilmiş tamlama yanlışı yapılmış. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, bir testi, bir konuyu daha bitirdik. Yeni testlerde, yeni konularda, yeni çalışmalarda hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bizi unutmayın, yakından takip edin ve destek olun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla, afiyetle kalın efendim.